Merhaba, bu videomuzda Everest Rampage K B R sıfır dört oyuncu klavyesini tanıtıyoruz. Oyuncular için üretilmiş olan bütün, e, ürünlere baktığımız zaman kulaklığından monitörüne, klavyesinden ekran kartına kadar, e, aslında hepsinin toplandığı ve, e, aklımızda böyle ilk imge olarak, fotoğraf olarak karşımıza çıkan şey dizayn ve dayanıklılık. E, dizayn ve dayanıklılık diyorum çünkü, e, oyun oynamayı sevenler için ve oyuncular için baktığımız zaman, e, bütün bu kullanılan ürünlerde, e, normal klasik kullanılacak ve ku-, klasik olarak tasarlanmış olan ürünlerden çok daha farklı çizgiler ve hatlarla karşımıza geliyor ve artı olarak kullanılan materyal olarak da malzeme olarak da oldukça dayanıklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi sadece oyuncular için üretilmiş olduğunu düşündüğümüz ekipmanlarda aslında şöyle bir hata yapıyoruz. Ee, zaten oyuncular için üretilmiş olan ekipmanlar iyi ekipmanlardır. Sağlam ve kaliteli ekipmanlardır. O yüzden günlük hayatınızda da eğer sağlamlığa, e, ihtiyaç duyuyorsanız ya da önem veriyorsanız da rahatlıkla, e, oyuncular için üretilmiş olan ekipmanları kullanabilirsiniz. İşte burada da buna direkt örnek olarak, e, ele alabileceğimiz olan K B R sıfır dört klavye mevcut. Evet, bir oyuncu ekipmanı, oyuncu klavyesi, ergonomisi, dizaynı ve tasarımı buna göre, e, seçilmiş ve buna göre, e, dizayn edilmiş durumda ama siz günlük hayatınızda da oldukça rahat bir şekilde ve kaliteli bir şekilde kullanabilirsiniz. Peki K B R sıfır dördün, e, nasıl farklılıkları var? Nasıl, e, dizayn olarak, ergonomi olarak, e, bize artıları ve avantajları var? İsterseniz bir ona bakalım. Öncelikle klavye tamamıyla metal bir gövde üzerine tasarlanmış. Metal gövde hem çok şık ve kaliteli bir hissiyat ve görüntü sunuyor, hem de gerçekten dayanıklılık, sağlamlık anlamında da güzel bir dizayn olarak karşımıza çıkıyor. Ee, oldukça ağır bir klavye aslına baktığınız zaman. Bu da biz oyuncuların oyun oynarken çok heyecanlı bir şekilde, hızlı bir şekilde, e, aktif bir şekilde oyun oynarken, e, çok fazla müdahalesine ve hızlı müdahalelerine, e, gayet güzel bir şekilde karşı koyabiliyor. Nasıl müdahaleler bunlar? Tabii ki alıp klavyeyi yerden yere vurmaktan bahsetmiyorum burada ama, e, oldu ki sinirlendiğiniz klavyenize yine de, e, böyle bir darbeyi kaldırabilecek bir dişli görüntüye, yapıya sahip açıkçası. Tabii ki bu şekilde kullanmayalım. Bundan bahsetmiyorum. Ama, e, elimizin altında, e, direkt olarak bir şeyleri kumanda ettiğimiz ve kumanda etmek için kullandığımız bu cihazın elimizin altında oturaklı bir şekilde durması gerekiyor. E, alt tarafında kullanılan materyaller ve klavyenin kendi ağırlığı dolayısıyla çok oturaklı bir şekilde ve oyun oynarken çok hareketli bir şekilde değil, direkt sabit ve bizim kumanda ettiğimiz, kumanda etmek istediğimiz ölçüdeki sabitliğini korumaya devam ediyor.
Aynı zamanda e, dizayndan ve şıklıktan bahsediyoruz. Bu şıklığı sadece klavye metal gövdesiyle değil, e, değiştirilebilir ve kişisel şekilde optimize edilebilecek olan ışıklandırılması da sağlıyor. Her bölgedeki ışığı ve rengi dilediğiniz şekilde seçebiliyor ve klavyenin altından gelecek olan ışığı istediğiniz gibi belirleyebiliyorsunuz ki bu loş ortamlarda özellikle e, akşam vakitlerinde e, oyun oynamak isteyen oyuncular için oldukça güzel bir görüntü e, ortaya çıkmasına neden oluyor. Ergonominin bir diğer e, bize katkısı hemen burada görmüş olduğunuz bu pet. Silikondan yapılmış olan bu pet özellikle çok fazla kullanılan bölgede olması dolayısıyla dikkat çekiyor. E, bu hemen bu taraftaki A S D F tuşları ağırlıklı olarak oyunlarda kullanıldığı için ve sol bileğimiz klavye ile temas ettiğinde birazcık ağrı yaptığı için bu pet sayesinde çok güzel bir şekilde bu ağrıyı absorbe edebiliyor ve uzun süreler e, kullanan kullanıcılar için de e, çok fazla ağrıya ya da yorulmaya neden olmuyor. Klavyenin e, bütün tuşları oldukça güzel bir şekilde e, dizayn edilmiş ve e, bizim geri bildirim için almamız gereken o hissiyat anlamında bundan bahsediyorum. Yani e, U S B bağlantısından ya da kablosundan bahsetmiyorum ama hissiyat olarak klavyeyi kullanırken, bir yazı yazarken ya da oyun oynarken e, oldukça güzel bir şekilde bir geri bildirim, e, geri bildirim beslemeleri var tuşların. E, tuşlar da zaten e, çok zemine yakın bir şekilde dizayn edilmemiş. Daha birazcık daha ayrı bir şekilde e, zeminle tuşların e, maksimum noktası birazcık daha ayrı bir şekilde dizayn edilmiş. Bu da o basış hissiyatını oldukça iyi bir şekilde almamıza imkan sağlıyor. E, aynı zamanda tuşlardan bahsetmişken F N tuşlarıyla e, F N fonksiyonlarını rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Windows e, kilit tuşuyla oyun oynarken başımıza gelen o yanlışlıkla e, Windows tuşuna bastığımız zaman e, koca oyundan bir anda kendi Windows ekranına atmasından kaynaklı olan o sıkıntıyı da ortadan kaldırıyoruz o kilit tuşuyla. E, sadece bir kere basıyoruz ve e, o Windows tuşu artık çalışmıyor ta ki biz açana kadar. E, ayrıca oyunlarda çoklu tuş kullanılması gereken belli başlı oyunlar var. E, Dota tarzı oyunlar gibi. Burada çok hızlı bir şekilde fazlaca tuşa basmanız gerekiyor. Bir yandan elinizde mouse, bir yandan e, klavyeyle birlikte. Burada da anti-ghost özelliği sayesinde yirmi tuşa kadar aynı anda bu tuşlara basabiliyorsunuz ve herhangi bir şekilde e, oyun esnasında ya da programlama olarak, yazılım olarak da herhangi bir problem yaşamadan bu yirmi tuşu da farklı farklı şekilde aynı anda basarak rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda klavyenin Türkçe e, desteklemesi sayesinde diğer klavyeler, diğer oyuncu klavyelerinde çok görmediğimiz ve görmediğimiz için de aslında desteklemesinden, de, desteklememesinden dolayı böyle canımızı sıkan e, o Durum Rampage sayesinde ortadan kalkmış durumda. Dediğim gibi, en başında söylediğim gibi sadece bir oyuncu klavyesi olarak değil, oyuncu klavyesinin sağlamlığında gündelik bir klavye olarak da rahatlıkla kullanabiliyoruz klavyeyi. Oyuncu ekipmanlarını kullananlar, yakından takip edenler bilecektir. Oyuncular şıklığa, dizayna, rahatlığa, ergonomiye ve sağlamlığa önem verirler. Rampage'de bunun farkına vararak tasarlamış olduğu bu klavyede ergonomide, şıklıkta ve sağlamlıkta gerçekten iyi bir iş çıkarmış. Eğer çok fazla ciddi bütçelere ayırmadan, çok fazla paralar ödemeden bir oyuncu klavyesine ihtiyacım var ve bu saymış olduğumuz özelliklere de sahip olmasını istiyorum diyorsanız K B R sıfır dört istediklerinize cevap verecek.